Karşı taraf kazanır. Darbe etle önlenir mi? Silah silahla önlenir. Halkın hareketi çok çok önemli. Çok önemli. O orduya cesaret verdi falan. Tamam anladım ama o söylemler var ya, biz tankı e, etle yendik. O, o söylemler budalaca ve çok yanlış. Ve bunun bedelleri çok ağır ödenir. Çok hatalı. Yani önümüzdeki dönem açısından önemli. Bir tarih dersi vermiyoruz orada.
Yo, bu iktidarın söylemi aslında daha çok. AK Parti'nin bir söylemi. Halkı sokağa döktük ve bu şekilde darbe engellendi diye.
Tabii. AK Parti'nin ben onu ben onu o sabah Sayın Başbakan Binali Yıldırım'a da söyledim.
Siz de diyorsunuz ki daha çok ordu içerisindeki.
Saat dokuz muydu? Beni aradı telefonla. Teşekkür etti tavrım dolayısıyla. Ondan sonra dedim ki Sayın Başbakanım bakın şunu rica ediyorum. Ordu aleyhine sözler söylemeyelim. Türk Silahlı Kuvvetleri bize la- lazım. Hala e, Türk Silahlı Kuvvetleri ile sorunlarımızı çözüyoruz. Bir Kurtuluş Savaşı'nın içindeyiz. Ondan sonra ha dedi, ben dedi şimdi dedi e, radyoya gidiyorum dedi. Radyonun önünde bir basın açıklaması yapacağım. Orada dedi bu söylediklerinizi söyleyeceğim dedi. Hakikaten Sayın Binali Yıldırım bakın o on altı Temmuz sabahı radyo evinin önünde bir konuşması vardır. Orada Türk Silahlı Kuvvetleri e, bu darbenin bastırılmasında esas rolü oynamıştır. Türk ordusu bize lazım, Türk ordusunu yıpratmayalım falan diye. Saat dokuz, dokuz buçuk gibi bana telefon ettiği zaman kendisine söyledim.
Saat dokuzda yani on beş Temmuz sabahında direkt ilk sizi arayıp Binali Yıldırım sizinle bu konuyu konuşuyor.
İlk, ilk demiyorum. Bakın benden evvel kimi aradığını bilmiyorum. Ben ilk değil.
Ha yok, yani sizin açınızdan ilk. Sizi devlet, devlet adresi.
Bir şey, bir şey söylemedim. Beni saat dokuz muydu? Ee, o sırada yani sabah çok erken aradı. <clears throat> Teşekkür ederim dedi. Yani çok güzel tavır aldınız, dik durdunuz. Çok faydası oldu tavrınızın falan. Sağ olun başbakanım dedim. Ben ve, ve dedim bakın şey devam ediyor hala. Orduyu yıpratmayalım. Bu, bu işte biz etle bilmem neyle bu işi kazandık. Ordunun bir rolü yok falan filan. Bu havalara girmeyelim. Çok yanlış olur. Ordu bize önümüzdeki dönemde de Türkiye'ye lazım. Ordu şu anda savaşıyor. Dışta savaşıyor, içte savaşıyor. Çok haklısın dedi ve hakikaten çok güzel bir açıklama yaptı. Siz arşivlere meraklısınız, açarsanız onu görürsünüz.
Kesinlikle. Ben yine sizden duyayım diye dedim. Özellikle Dugin mevzu çok merak edildiği için birkaç yerde söyledim.
E bugün mesela bakın Dugin'i Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'na çağırmıyorlar.
Ha, onu soracaktım. Mesela bu on beş Temmuz konusunda Dugin şeyine başvuruldu mu?
Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin
Siz bunu nereden biliyorsunuz? Hani nereden geldi size diye soruldu mu?
FETÖ, FETÖ darbesi komisyonu var ya e, meclisin. E, orada dinlenecekler arasında Alexander Dugin de var.
Ve e, Alexander Dugin'e e, haber yolladılar. Sizi tanık olarak dinleyeceğiz diye. O da ben ne zaman çağırırsanız atlar uçağa gelirim dedi. Fakat onu çağırmadılar.
Sizce niçin çağırmadılar?
E çünkü o ben ben e, o gün e, Binali Yıldırım'a da, Başbakan'a da, Ankara Belediye Başkanı'na da, Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı'nın danışmanlarına da Türk ordusu içinde bir hareketlilik gördüklerini söylediğini belirtecekti. Başka belirtecek bir şey yok.
O zaman darbeden evvel durumdan haberdar oldukları tespit mi edilecekti? Bu yüzden mi çağrılmadı ifade almaya?
Bakın e, darbeden evvel haberleri vardı ama darbeyi önleyecek cesaret ve kuvvetleri yok. Yani
Yok, bunu söylediniz zaten de ben şey açısından niçin kendisinin ifadesine başvurulmadı konusunda.
e, tabii bunlar iyice ortalığa dökülüyor.
Dediniz ya, çünkü yoksa ortaya çıkacak haberleri oldu.
Şimdi bakın o gecenin en önemli olayını söyleyeyim. Yani hiç emniyetin lider e, büyükleri toplandı. Bunu bir televizyonda daha söyledim. Ondan sonra nasıl hayır mahir dediler ama bir daha söylüyorum. Toplandılar ve e, askeri darbeye e, bu asker Türk Silahlı Kuvvetleri e, müdahale etmiştir. E, bütün polisler yerlerinde dursunlar, karşı koymasınlar diye polise genelge çıkarttılar. Şimdi bunu inkar edemezler ki. <laughs> Ben biliyorum çünkü gördüm o genelgeyi. Yani bütün telefonlarına polislerin mesaj yolladılar. Ha, bu neyi gösteriyor? O zamanki emniyete ne Tayyip Erdoğan ne Binali Yıldırım komuta etmiyor. Ha, sonra ne oldu? Ben bunu anlatınca e, Habertürk Televizyonu diye hatırlıyorum. Şeylere bağlandılar. E, hemen o zamanki Emniyet Genel Müdürü'ne falan filan. Hayır efendim emniyeti şu bu diyorsunuz falan dedi ama bu arada şunu da söyledi. Bizim Cumhurbaşkanı'yla e, Başbakan'la bağımız kopmuştuk. Ne yapacaktık yani? <laughs> Bağ kopmuş. Bağ kopunca nasıl direnecek? Hükümetten emir almayan bir ordu, hükümetten emir almayan bir polis.
Bu emniyetin yapısını eleştirdiniz ya, hani şey yapılmadı, önlem alınmadığına dair işte.
Ama kendiliğinden yapmaz ki kardeşim. Yani bir, bir emniyet.
Ha, onu soracağım Doğu Bey. Şey dediniz ya.
Ya şimdi bakın hükümet, bakın onun için Türk ordusunun oradaki müdahalesi tarihi önemlidir.
Buyurun.
O şey yani siz hükümet olarak e, diyelim Cumhurbaşkanımız Marmaris'te, Başbakan e, yollarda falan filan ama hükümete kumanda edecek, e, emniyete vesaire silahlı güçlere kumanda edecek konumda değiller. Polisin e, Emniyet Genel Müdürü bunu Habertürk'te o zaman söyle ağzından kaçırdı.
Dedi ki
Sizin şey buradan mı kaynaklanıyor Doğu Bey aslında? Bu cephede güçlü olmamız gerekiyor söylemi. Hani o gün gördüğünüz için mi? Burada bizim güçlü adamlara ihtiyacımız var. Bizim yanımızda duracak. O yüzden mi bu?
ya bu, bu, bu yok hayır bu bunda ama şu var, e, sonuç itibariyle Türkiye'nin önünde bu sefer tehdit dıştan, içeriden değil. Yani işte e, o dış tehdit içeride çeşitli e, şeylere yankıları olacak. O do-, dolayısıyla içeride ve dışta direnen bir e, şeye ihtiyaç var. Oralarda bir de e, şeyi görüyoruz. E, muhalefet tamamen Amerika'nın dış müdahalelere bel bağlamış durumda. Ve orada Türkiye'yi savunacak bir e, lider kadrosu, ondan sonra halk içinde itibarı olan insanlar falan çok önemli. Bakın siz bazı insanları yıpratıyorsunuz ama o insanları gidin halka, memleketlilerine falan sorun. O insanlar orada itibarlı. <laughs> Yani o, o insanlar.
Ya onu sordum zaten Doğu Bey. Biraz daha yeni onu sordum.
Ha?
Anlamadınız galiba. Hani e, saldırdığım insan, ben saldırmıyorum bu arada. O sizin ifadelerinizde o söyledik.
Hani ben, pek, ben sizin, sizin şahsınız için söylemiyorum.
E,
Siz derken bir takım Atlantik bağlantılı basın mensupları için söylüyorum.
evet. Ben ona varacaktım. Yani bu, bu o gün